Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda A101'de 119 TL'ye satılan Logitech MK220 model numaralı kablosuz klavye mouse setin kutu açılımı ve incelemesini yapacağız. Öncelikle kutu üzerine baktığımızda klavye için 24 ay, mouse için 5 ay pil ömrü olduğunu belirtmişler arkadaşlar. Kutu içerisindeki ürünleri bu şekilde kutunun üzerine işlemişler. Klavyenin 2 tane AAA, mouse'un ise 2 tane AA pille çalıştığını belirtmişler. Ve burada da Windows 10, 8, 7, Vista, XP ve diğer sistemler için uyumlu olduğunu belirtmişler. Ürünün arkasını çevirdiğimizde burada belli başlı özellikler yine mevcut arkadaşlar. 2.4 GHz 10 metreye kadar bağlantı sağlanabileceğini belirtmişler. Yine pil ömrüne dair bilgiler de burada verilmiş arkadaşlar. Şimdi kutusundan çıkartalım. Direkt olarak mouse çıktı. Klavyenin kendisi çıktı ve kutu tamamen boş. Burada kullanım kılavuzunu görüyoruz. Bunları da kenara alayım. İçerisinden pil çıkması çok güzel bir detay arkadaşlar. Bunları kenara bırakalım. Ürünleri poşetten de çıkartalım. Öncelikle bu adaptörden başlayalım. Adaptörü biraz büyükçe arkadaşlar. Küçük bir adaptör olmasını beklerdim. Daha şık durabilirdi. Mouse'a geldiğimizde direkt olarak masanın üstünde şöyle tuttuğumda arkadaşlar biraz daha büyükçe olduğunu belirtebilirim. Kablosuz diğer mouse'lara göre. Ancak genel ele oturması gayet güzel. Pil haznesini bu şekilde açabiliyoruz. Üzerinde herhangi bir on-off tuşu görmedim. Tekrar bakıyorum. Evet, herhangi bir on-off tuşu bulunmuyor arkadaşlar. Ve tık seslerine bakalım. Tekerleği sessiz arkadaşlar. Tuşların hissiyatını beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Ve plastik kalitesi de biraz tıkırdıyor ancak fena değil. Klavyeye geldiğimizde ise buradaki alanı aşağıya çektiğimizde pil haznesine ulaşıyoruz. Burada da iki tane AAA pil görüyoruz. Yine burada herhangi bir kapatma yeri, açma kapama düğmesi görmedim. Arka tarafını çevireyim. Yine yok arkadaşlar. Bu arada burası çok çabuk çıkıyor.
Klavye bayağı esnek arkadaşlar. Enter'ın büyük olması güzel ancak biraz daha geniş olabilirdi. Burada Ü harflerinde ve Enter'da biraz daha kısalmaya gitmişler. Numaratik tuşların bulunması güzel arkadaşlar. Şu alt kısmı da biraz daha uzatabilirlerdi sanki. Yine burada bir tuşta sıkışma olmuş. Yine burada Türkçe harfleri görüyoruz arkadaşlar. Türkçe harflerin olması güzel tabii ki. Ancak uzun kullanımda bu harflerin soyulup soyulmayacağını dediğim gibi uzun kullanımda anlayacağız. Klavyenin genel olarak güzel göründüğünü söyleyebilirim arkadaşlar. Ancak biraz daha elime aldığımda hem biraz ağır olmasını beklerdim, hem de biraz daha plastiğin bu şekilde esnek olmamasını beklerdim. Biraz daha sağlam bir hissiyatı verebilirlerdi. Tuşların hissiyatına gelelim arkadaşlar. Şöyle koyalım. Kaymaz ayaklar bulunuyor arkadaşlar üzerinde. Tuştan çok sanki plastikten ses geliyor gibi bir ses var arkadaşlar. Ancak genel yazış ve hissiyatı fena değil arkadaşlar. Şimdi pillerini açalım arkadaşlar ve bağlantısını gerçekleştirelim. Zaten bağlantıda yapmanız gereken ekstra bir adım bulunmuyor. Direkt olarak tak çalıştır şeklinde gerçekleştirebiliyorsunuz çalışma işlemini. Ben bu kapağın biraz daha sert açılmasını beklerdim arkadaşlar. Direkt olarak eliniz değdiğinde de gelecek gibi bir yumuşaklığı var. Bu arada şu ayaklarını da açalım. Bu ayakların ucunda herhangi bir kaymaz silikon bulunmuyor arkadaşlar. Sadece öne 4 tane koymuşlar. Hafif olduğu için çok fazla kaymama durumu yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elinize attığınızda gidiyor direkt. Şimdi bilgisayara bağlantısını sağlayalım arkadaşlar. Bilgisayara bağlantı için yanında gelen vericiyi USB yerine takıyoruz arkadaşlar. Cihaz ayarlanıyor diyor. Şöyle bir alalım. Zaten direkt olarak mouse'u görüyorsunuzdur.
Şöyle bir internet sayfası açalım. Mouse direkt olarak geldi. Yine klavyede gelecektir. Yine belirtmiştim arkadaşlar. Direkt tak çalıştır şeklinde çalışıyor. Ekstra bir ayar vesaire yapmanıza gerek yok. Aynı zamanda uzaktan da deneyelim arkadaşlar. Şu an salonun girişindeyim arkadaşlar. Laptopu uzakta görüyorsunuzdur. Herhangi bir kesilme vesaire olacak mı diye bu testi yapıyorum. Şu an mouse'u ben bile çok zor görüyorum ekranda. Şöyle bir internet sayfası açalım. Klavyeyle de şöyle bir YouTube yazalım. Tekrar sayfayı kapatalım. Şöyle bir sayfayı yenileyelim. Tekrar bir internet sayfası açalım. Bir şeyler yazalım. Yavaştan şöyle bilgisayarın yanına gideyim arkadaşlar. Mouse'da herhangi bir kopukluk olmadı. Evet, yine gördüğünüz gibi herhangi bir harf atlaması vesaire olmadan gayet güzel bir şekilde yazmış.
Evet arkadaşlar, Logitech MK220 klavyenin genel performansına da değindik. Gayet iyi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. A101'de şu an 119 TL'ye satılıyor. Yaptığım bazı araştırmalara göre internet sitelerinde 150 TL gibi bir fiyata satılıyor arkadaşlar. Eğer böyle bir ürüne ihtiyacınız varsa ilk izlenimde tavsiye ederim arkadaşlar. Ancak uzun kullanımda bizlere neler getirecek bunu bilemiyoruz tabii ki. Ve fiyatına göre konuşacak olursak 119 TL arkadaşlar. Gayet alınabilirliği yüksek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda benim söyleyeceklerim bu kadar.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı, düşünce ve yorumlarınızı da yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.